Diş taşı temizliğinden e, bahsedecek olursak, tükrüğümüzün e, ağız içinde biriktirdiği bikarbonatların uzun süre dişe, diş arası boşluklara yapışması sonucu oluşan e, istemediğimiz doku içi materyallerdir. Bu e, doku içi bikarbonat tuzlarının e, taş olmasıyla beraber diş taşının üzerindeki bakteriler diş eti iltihabına, kemik iltihabına yol açarlar. Uzun süreli diş taşının kalması sonucunda dişlerinizi sallanarak özellikle e, tabir edebiliriz. Mobilite dediğimiz bu durumda geri dönüş yoktur. Dişlerin çekimi e, gereklidir. Diş taşı temizliğinin önemi e, aslında ağız sağlığının e, temelidir. Düzenli olarak yapılması gereken bir işlemdir e, ve dişe zararı yoktur. altı ay ile bir yıl arası rutin kontrol muayenelerinizde vücudunuzun oluşturduğu taş miktarına göre temizlik yapılmaktadır. Düzenli yapılırsa kısa, ağrısız ve acısız bir işlemdir. Bakterilerin evi olarak nitelendirdiğimiz diş taşlarının vücuda herhangi bir yararı yoktur. Nasıl tırnağınızın uzamasıyla beraber içinde biriken artıklar artacaksa diş taşı da aynı mantıkla düşünebilirsiniz. Fizyolojik bir olaydır. Tükrüğünüzün pH'i genetiktir. Engelleyemeyeceğimiz bir durumdur ya da değiştiremeyeceğimiz. Tükrüğümüz asidik ise çürüklerimiz fazla olur. Bazik ise diş taşı birikimi daha fazla olur. Tamamen yapısal bir durumdur. Diş fırçası, diş ipi ve arayüz fırçalarıyla bu süreyi uzatabiliriz ama değiştiremeyiz. Kesinlikle altı ay ile bir yıl arasında mutlaka taşların ağızdan uzaklaştırılması gerekir. Sebepsiz diş eti kanaması, diş fırçalarken diş eti kanaması görünmeyen bölgelerdeki diş taşlarının varlığına işaret etmektedir. Diş etiniz kanıyorsa vücudunuz size bir uyarıda bulunuyordur. Diş taşlarımı temizlet demek istiyordur. Mutlaka rutin kontrollerinize gittiğinizde hekiminiz size önerecektir. Düzenli olarak ağız bakımımızı yaptıralım.